Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Manyas Hamamlı Mahallesi'ndeyiz. Evet, Balıkesir Manyas ilçesi Hamamlı Mahallesi'nde köy asfaltına cephe on dört bin iki yüz elli metrekare güzel bir tarlamız var. Yerimiz burası. Bakın, yerimiz burası. Şu köyün su deposu. Bu da bunun içinde. Elektrik görüldüğü gibi var. Bakın elektrik. Buradan elektriği al, almışlar. Bu şekilde elektrik hemen dibinde. İstenirse elektriğinizi de bağlayabilirsiniz. Su da var. Zaten buraya çeltik ekiyorlarmış. Tabii siz burayı sürersiniz. Çeltik falan ekmeyebilirsiniz. <clears throat> Hemen duble yol. Bakın. Karşısı da duble yol. Gönen, Susurluk, Balıkesir yolu. Bakın araçlar geçiyor. Görüldüğü gibi. Yatırıma uygun güzel bir yer burası. Hemen köyün çıkışı. Bakın. Elektrik direği trafoyla bakın. Oraya koymuşlar, almışlar elektriği. Elektrik var. Yani elektrik var, su var. Daha ne olsun? Yol asfalt, yol kenarı. Köye çok yakın. Bakın köye iki yüz metre anca var. Evet, köye iki yüz metre. Görüldüğü gibi. Ceviz bahçesi hemen yakınında. Evet, şöyle gidelim. Burası da tarlamızın içi. Bakın. Sınır buraya kadar geliyor. Böyle. Bu su deposu da tarlamızın içine giriyor. Bu kısma böyle malzeme atmış arabasıyla girmek için. Bu şekilde arabanızla buraya girebilirsiniz. Burası sizin tarlanız oluyor. Ekilen kısımları da buralar. Bakın. Elektrik direği, su deposu. <clears throat> Bu köye basılan su, su deposuymuş. Buradan köye suyu basıyormuş burası. Evet, bu da tarlamızın içinde. Mal sahibi <clears throat> bunu kendi iradesiyle demiş, bunu ben köye bırakıyorum. Su köye gitsin demiş. Bu şekilde bakın. Köyün suyu buradan gidiyor. Tarlamız bakın şu karşıya kadar gidiyor.
Evet, uzun dikdörtgen şeklinde. Çok fazla da dikdörtgen değil. Böyle ileriye doğru sınırımız burası. Bakın böyle gidiyor. Yerimiz şuralar, buralar. Şuradaki çalılıklar, çalılıklar sınır. Evet, güzel bir tarla. Yatırıma çok uygun. İleriye dönük güzel bir yatırım. Efendim, buraya mal sahipleri çeltik ekmişler, ekiyorlarmış. Tabii siz ister alır bunu kiraya verirsiniz. Kira geliriniz olur. Efendim, ileriye dönük yatırım düşünüyorsanız, ama yok yatırım düşünmüyorsanız da buraya kendinize meyve bahçesi yapabilirsiniz. Evet, bir bağ evi yaparsınız. Elektriğiniz var, suyunuz var. Bir bağ evi yaparsınız. Meyve bahçesi, ceviz ekersiniz veya farklı başka çeşitli meyveler de ekersiniz. Sınırımız ta ileriye kadar gidiyor. İleriye kadar sınırımız gidiyor görüldüğü gibi. Şu yukarıda ağaç var. Orada bir elektrik direği daha var. Oraya kadar, hatta orayı da geçiyor biraz. Evet. Tarlanın her tarafı elektrik direği. Alın size elektrik elektrik diyorsunuz. Alın size elektriği bol olan bir tarla. Evet, elektriği ve suyu olan bir tarla. Ve asfalta cephe, her şey var. Ne ararsan var. Evet değerli dostlar, on dört bin iki yüz elli metrekare, şehir merkezine on kilometre mesafede, köye de iki yüz metre, Hamamlı Mahallesi'ne de iki yüz metre mesafede güzel yatırımlık bir tarla burası. Bakın yukarılarda da bağlıklar var, zeytinlikler var, köyün zeytinlikleri. Evet, etrafını gösteriyorum. Tabi buralara hep çeltik ekmişler, ileride mısır ekmişler. Ama ileriye dönük gerçekten güzel bir yatırım burası. Evet, dönüm fiyatı otuz beş bin lira. Mal sahibi otuz beş bin lira dönümüne istiyor. Evet, bugünlük bu kadar değerli dostlar. Çok fazla ilerlemiyorum. Yerimiz düz zaten. Efendim, su, elektrik var. Görüldüğü gibi köye yakın, duble yol karşınızda. Önü asfalt yol. Burası nasip olursa bizim tarafımızdan satılacak. Bakalım buranın sahibi kim olacak?
Bir görünmez yara bu, kanıyor en derinden. İnce ince çekmeyenler ne bilsin, kalbim ağrıyor işte. Bir görünmez yara bu.